Şanlıurfa'nın kadim bir şehir olduğunu bilerek bu turizm alanlarının nasıl değerlendirilmesi gerektiğini konuştuğumuz bu platform için Sayın Valimize özellikle teşekkür ediyoruz. Gerçekten bunlar çok kıymetli şeyler. Şehrin nereden nereye gideceğini ve buradaki alanların nasıl eğitim almaları gerektiğini konuşulması şehrin kalitesini bir üst dereceye hızlı bir şekilde gelmesini sağlayacaktır. Biz de HAYEM olarak ve Harran Üniversitesi olarak turizm fakültemiz var ve birçok meslek MEYO'muzla beraber buna elimizden geldiğince destek vermenin mutluluğu içerisinde olacağız. Sayın Valimizin liderliğinde Büyükşehir Başkanımızın kendisiyle beraber ortak yaptığımız birçok projede destek vermenin sözünü inşallah bugün burada veriyoruz. Bunun şehrimize, vatanımıza, milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Katkısı geçen tüm arkadaşlarımı kutluyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.